Almanya Başbakanı Angela Merkel yeni tip koronavirüs salgını nedeniyle dayanışma çağrısında bulundu. Koronavirüsün yayılmasını önlemenin şu an için en önemli görev olduğunu dile getiren Merkel, virüs Avrupa'ya geldi. Burada hepimiz bunu anlamalıyız. Henüz bir terapi ve aşı yok. Dayanışmamız, kalbimiz, sağduyumuz sınavdan geçiyor. Umudum bu testi başarabileceğimiz yönünde dedi.
Almanya Başbakanı Merkel, yeni tip koronavirüs salgını nedeniyle dayanışma çağrısında bulundu. Almanya Başbakanı Merkel, Sağlık Bakanı ve Robert Koch Enstitüsü Başkanı ile düzenlediği basın toplantısında yeni tip koronavirüsün Almanya'da da yayıldığını belirtti. Koronavirüsünün yayılmasını önlemenin şu an için en önemli görev olduğunu dile getiren Merkel, virüs Avrupa'ya geldi. Burada hepimiz bunu anlamalıyız. Henüz bir terapi ya da aşı yok. Dayanışmamız, kalbimiz ve sağduyumuz sınavdan geçiyor. Umudum bu testi başarabileceğimiz yönünde, dedi. Merkel, uzmanlardan aldığı bilgiye göre Almanya'daki nüfusun %60 ila 70'inin bu virüsten etkilenebileceğini ifade ederek yaşlı insanlar ve daha önce hastalığı olan kişiler özellikle risk altında. Şimdi önemli olan zaman kazanmaktır. Sağlık sistemimize aşırı yüklenilmemesi önemli şeklinde konuştu. Bazı büyük organizasyonların koronavirüs salgını nedeniyle iptal edilmesinin önemsiz gibi gösterilmemesini isteyen Merkel, boşuna bu kararlar alınmış değil ifadelerini kullandı. Almanya'nın federal bir cumhuriyet olduğunu hatırlatan Merkel, federalizm sorumluluktan kaçmak değil, aksine herkesin sorumluluk almasını sağlamak için vardır değerlendirmesinde bulundu. Merkel özellikle koronavirüs salgınından yoğun şekilde etkilenen Avrupa Birliği üyesi İtalya ile dayanışma içinde olacaklarını ifade etti. Sağlık Bakanı da ülke genelinde okul veya çocuk yuvalarının tatil edilmesine karşı olduklarını belirtti. Sağlık Bakanı, günlük yaşamda daha fazla hassas olunması, insanların kendilerini ve başkalarını korumak için biraz günlük yaşamda fedakarlıkta bulunması gerektiğini söyledi. Bunun dışında Alman havayolu firması Lufthansa gruba bağlı havayolu şirketleri yeni tip koronavirüs salgını nedeniyle 19 Mart 24 Nisan dönemi için 23 bin uçuşunu iptal edeceğini duyurdu. Şirketten yapılan açıklamada koronavirüsün yayılmasının neden olduğu istisnai durumlar nedeniyle 29 Mart ile 24 Nisan tarihleri arasında Lufthansa Grup havayolu şirketlerinin 23 bin uçuşunun iptal edilmesi gerektiği belirtildi.
Efendim nasıl bir virüs artık dünya bununla baş edemiyor. Küçücük bir virüs, mikro bir organizma, yani gözle görülen bir virüs değil ama dünyayı dize getirdi ve herkes şu anda koronavirüsle mücadele ediyor. Aşı bulmaya çalışıyor. İnşallah başarılı olurlar. Avusturya